Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet. Yedi var.
Hasan Buğra bu akşam örümcek adam oldu. Örümcek adam kıyafetiyle görüyorsunuz. Ne haber oğlum, nasılsın bugün, iyi misin?
İyiyim.
İyi, güzel geçti mi günün?
Hı hı. Evet.
Tamam, çok güzel. Bugün ne oyun var telefonunda, bakalım mı?
Basıyorum.
Bakıyoruz.
Şöyle.
Bir dakika şuradan.
Happy Tears tabii bir oyun.
Happy Glass. Ha, çok güzel. Ama biraz parlıyor.
Duyunumu da.
Ha, şimdi gözüktü oğlum.
Ha işte.
Evet. Tamam.
Bardağı doldurmaya çalışacağız.
Tamam, başlat bakalım bir nasıl olacak.
Şuraya yeniden açayım.
Tamam, olsun.
Yandım açın.
Tekrar deniyoruz.
Evet. Şurada. Oo.
<laughs> Evet.
Yaptım.
Tebrikler oğlum. <laughs> Çok güzeldi. Evet.
Yıldız bir yere taşımadım.
Tamam, çok güzel.
Bu ne be? <laughs> Aa. <laughs> Aa. Ben burada kalmıştım.
Evet.
Bu ne ki? Ya aa.
Demek ki oğlum şu ortasını dolduracaksın.
Aklıma bir şey derdim. Evet. Ama böyle de olmuyor. Olur mu? Az kaldı. Olmadı. Arkadaşlar yani çok küçük kardeşimiz varsa yaşları oynayabiliyor ama birazcık zor bazı bölümünü yoracağım. Çözemeyebilirler, yardım edin. Onu da söyleyeyim.
Biraz daha büyük yapsan oğlum o çubuğu.
Ama büyük olmuyor. Tındıcıya çizmiyor.
Ha, anladım.
Bak.
Anladım.
Oluyor mu şöyle? Hadi aşağıda.
O zaman bak şöyle yapalım. Getir bak.
Bu.
Şöyle aşağıdan şöyle şöyle yukarı doğru yuvarlak yapsak.
Ha dur. Ben de ona diyecektim. Yapacaktım.
Ama
Olmayacaktı.
işte az kaldı. Bir daha.
Bir damla şey de oluyordu.
Bir daha dene bakalım. Biraz daha yüksek yap.
Bir şey diyebilir miyim? Bir de yani böyleyken bardağı parayı almadım tabii. Bir şey oluyor. Altında iyice bir şey oluyor. Ona bakın.
Her zaman o olur. Yani ben didece bu şu başladığımda böyle değildi. Maviydi. Değiştirdim onları böyle.
Anladım.
Bu mordu aslında. Şey yaptım öyle. Şey. Olmayacak. Bir yıldız oldum.
Evet, güzel. Peki oğlum, şimdi bayağı vakit oldu. Yine daha sonra görüşmek üzere toparlayalım konuyu. Bugün Happy Glass gösterdin. Pekala görüşmek üzere herkese.
Evet.
Hoşça kalın diyorum ben. Sen de hoşça.
Hoşçakalın.